Evet, mutfaktan çok güzel kokular geliyor.
Gel gel, yaklaş yaklaş yaklaş.
Annem mısır patlatıyor.
Bakıyorum. Yağmur, ne yapıyorsunuz burada?
Sizin için çok
Mısır.
Evet.
güzel farklı bir challenge hazırlıyorum Yüksel. Çok eğlenceli olacak ama.
Mısırla mı yapacağız bunu?
Evet, mısırla yapacağız.
Evet mısır ama öyle kolay bir şey değil Yüksel. Bunun içinde çok özel sürprizler olacak.
Aa.
Öyle hemen alayım da mısır yiyeyim değil. Çıkarın aklınızdan.
Nasıl?
Bir dakika dur, sakın açma, birazdan şey yapacak.
Oo, pat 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 yapıyor.
Oh.
Şimdi beni dinle, beni dinle, bana gel,
Patlıyor ya böyle.
Evet, dinliyoruz, dinliyorum, tamam.
bana gel. Şimdi ay bu yine patlamaya başladı. Bak bu senin için hazırladığım kap ama içini daha dolduracağım.
Tamam.
Bak patlıyorlar burada. Ay ne kadar güzel koktu değil mi?
Bu da Yağmur için mi yoksa?
Bu da Yağmur'un, bunun içini de dolduracağım tabii ki de.
Tamam.
Sonra bunun içine
Oo, ay güzel koktu. Ne koyacaksın?
Evet.
anahtar atacağım.
Anahtar mı?
Ne anahtarı ya?
Evet, ikisine de anahtar atacağım. Küçük anahtar. Küçük, küçücük, küçük.
Anahtar mı bulmaya çalışacağız yani? Onu mu diyorsun? Kafamızı daldıracağız, anahtarı bulacağız, öyle mi?
Anahtarı bulacak. Aynen öyle, anahtar bulacaksınız ama
Nasıl ya?
Tamam tamam, süper.
neden? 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 Neden?
Tam benlik bir oyun bu oyun.
Neden?
Oo!
Oo.
Doldu doldu doldu. Bak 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 nasıl patlıyor.
Wow!
Bak bak şuraya bakar mısınız?
Bir dakika.
Süper. Tamam.
Anahtarı bulacaksınız ama neden bulacaksınız?
Çok iyi.
Onu hiç sormuyorsun Yüksel.
Neden? Neden?
Ödüllü olacak galiba, değil mi? Ödül olmazsa olmaz Yağmur.
Para ödüllü olacak.
Oo!
Para ödüllü olacak. Hem de tam paralar paralar akacak.
Oo, paralar gelsin.
Hem de ne kadar?
Paralar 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 kadar ya.
Yağmur, İkimiz yarışıyoruz.
Tamam ikimiz.
Sen ve sen. Hem de tam 1000 lira.
Tamam.
1000 lira için yarışacaksınız.
Oo!
Oo,
Ay hemen
Çok
Yağmur 1000
mısırları doldurayım.
fena olacağız.
lira. Çok güzel.
Ben kazanacağım.
Ne zaman başlıyoruz? Ne zaman?
Birazdan gelecek. 5 dakikaya geliyorum hemen. Siz gidin oturun, beni bekleyin. Birazdan geliyorum oraya.
Tamam.
Evet arkadaşlar, mısırlar geldi.
Evet. Oo, mısır mısırlarını.
Kartımız burada. 1000 TL değerindeki kartı şöyle getiriyorum ve şöyle ortaya bırakıyorum.
Oo. Oo. Benim. Ay benim. Benim.
Bırakın bakayım onu ortaya. Bırakın bırakın. Yağmur ortaya bırak.
Bırak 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 bırak.
Ortaya bırak.
Hayır.
1000 lira, 1000 lirayı bırak. 1000 lirayı bırak Yağmur.
Hayır. Hayır.
Yağmur ortaya bırak.
Tamam.
Şimdi kazanan alacak onu çünkü.
Kazanan yani ben alacağım.
Hayır.
Ya hadi başlıyoruz.
Evet.
Dur bir dakika, bir anlat bakalım ne olacağını anlat, arkadaşlar anlasın.
Şimdi ikisinde de ikişer tane anahtar var. İki anahtarı da önce bulan şuradaki 1000 TL'lik kartı alıyor. Sonra güzel güzel gidiyor, harcıyor.
Evet.
Tamam mı arkadaşlar?
Şimdi Yağmur, içinde iki tane anahtar varmış. Biri büyük, biri küçük, tamam mı kızım?
İki tane. Tamam. Biri büyük, biri küçük.
Evet. İlk önce kim bulursa, değil mi?
Evet.
İkisini de kim çıkartır, bu anahtarın yanına koyarsa ödülü o kazanıyor, tamam mı?
Aynen öyle. Yağmur, Yağmur yanlış anlaşılmasın. Yiyerek bulmayacaksın kızım. <laughs> Sokacaksın kafanı içine.
Yağmur, sen anahtarın bu tarafına koyuyorsun, ben de bu tarafına. Tamam, pardon, kartı.
Ben bu tarafa koyacağım.
Tamam, sen oraya koy, ben de buraya koyacağım, tamam mı?
Hadi şimdi geri sayıma başlıyorum. 3, 2, 1, başla.
Yağmur.
Hadi bakalım. Hadi Yağmur, güveniyorum sana. Oo, bana bir sürü iş çıktı ya. Yağmur baban gibi yap Yağmur. Yağmur ya. <laughs> Ay, Yağmur, Yağmur biraz daha doldur kafanı.
Hani gözükmedi Yağmur anahtar.
Hadi hadi Yağmur. Kafanı doldur. Ay saçlar başlar yağlandı hep Yağmur. Ya çok dağıttınız etrafı. Yağmur yavaş. Oo, bak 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 bak.
Her tarafı mahvettiniz ya.
Bu.
Bulabilir mi bari?
Hala gözükmedi.
O kadar bakayım da. Burada da gözükmüyor.
O Yağmur anahtarı gözüktü Yağmur.
Bakayım. Bakayım. Ya. <laughs> Yağmur buldun mu?
Buldum buldum.
Aa, elini almayacaksın. Ne yapıyorsun Yüksel? <laughs> Ya var ya buraları size toplattıracağım. Yağmur sakın hile yapma bak görüyorum seni.
Heh. Tamam.
Bakayım bakayım anahtarın görünüyor mu?
Görünüyor.
Nerede? Göremiyorum ben.
Şurada.
Hayır ellemek yok.
Tamam tamam.
Ellemek yok. Dur dur babam buldu mu? Buldun mu Yüksel? Buldum vallahi buldu.
Buldum.
Bakayım. Yağmur alamadın mı ya? Görünüyor orada. Kızım o kadar etraf.
Ay.
Hayır elini alma. Yağmur elini şey yapıyor sürekli. Yağmur biraz daha. <laughs>
Allah'ım.
Ya bir alamadın sen alabildin mi? Yüksel dikkat et.
Ay çıktı. Çıktı. Aha da çıktı.
Ama ağzını alıp çıkarman lazım. Yağmur. <laughs> Çıktı çıktı diye bana göstermeyecek. Alabildin mi? Dikkat et he. <laughs> Hadi Yağmur hadi.
Allah'ım. <laughs>
Hile yapmıyorsun değil mi Yağmur?
Yok yok. Az... <laughs> Buraları kim toplayacak? Aa, aldı vallahi aldı çıkardı çıkardı. Aferin kızıma.
Niye çıkardın?
Çıkardım.
Şeyi çıkardı bir taneyi çıkardı. Diğerinde sıra Yağmur. Hadi. Hadi kızım.
Ay.
Hadi diğerini de bul. Yüksel sen bulamadın mı ya? <laughs> Sen ne yapıyorsun öyle? <laughs> Yağmur yemin ederim var ya.
Allah.
Alemsin ya. Buldun mu? O vallahi buldu Yüksel de buldu. Büyüğünü bulmak kolay olur Yüksel. Hadi. Yağmur hadi bak.
Küçüğü buldum da gelmiyor.
Tamam hadi biraz daha gayret Yağmur. Babandan önce bul.
Bakar mısın ya?
Kızım orada alabilirsin onu. <laughs> Hadi Yağmur bak baban alacak Yağmur. Aa, ama ikiniz aynı anda aldınız.
Ben önce koydum masaya.
Ama <laughs>
Ben önce koydum masaya Yağmur, ben kazandım.
Hayır.
Yağmur ama bir şey.
Hayır, ne dedik, masaya koyacaktık. Ağzındaydı, ben buraya koydum.
Ama şimdi yani bilmiyorum Yağmur. Bir yandan baban da doğru söylüyor.
Arkadaşlar sizce kim kazandı? Arkadaşlar o zaman izleyen arkadaşlar karar versin.
Ben kazandım.
Yağmur'la bir şey söyleyeyim bu kadar olur ya.
Ne oldu, içine mi girdi?
Evet.
<laughs> Bir şey olmaz ya.
Bu kadar olur. Ya bir şey söyleyeceğim.
Ya.
O değil de buraları kim toplayacak yerler merleri.
Evet.
Ay mısır oldu.
Evet arkadaşlar yarışmayı ben kazandım.
Hayır.
Yağmurcuğum.
Hayır ben kazandım.
Bir dakika bir dakika bir dakika. Şimdi o zaman şöyle yapalım. İkiniz de aynı anda aldınız ya 500 500 bölüşün o zaman.
Hayır olmaz olmaz.
Hayır ya.
Ya ikiniz de aynı anda kaldırdınız ya.
O zaman ne yapıyoruz? Yağmurcuğum o zaman şöyle bir şey yapıyoruz. Anahtarın birinin içine koyuyoruz. Büyük olanı, tamam mı? Biraz da mısır koyalım içine.
Ama.
Tamam mı?
Şöyle. Hadi.
Anahtar nerede?
<laughs> Anahtarı mı kaybetti?
Kaybetti. Allah'ım.
Bulduğu anahtarı kaybetti Yağmur.
Evet.
Hadi doldur içine biraz. Eşit olsun ama, tamam mı? Seninkiyle benimki.
Tamam.
Evet arkadaşlar yapacak bir şey yok yani.
Tamam.
Şimdi yarışmacı Yağmursa böyle oluyor işte arkadaşlar.
Bakayım. Tamam ama çok koydun Yağmur'a.
Evet.
Dur bir dakika dur Yağmur. Seninkisi yeter.
Oldu.
Evet şimdi içinde iki tane büyük anahtar var değil mi?
Toplayın toplayın bana da biraz az iş çıkarın ya.
Tamam.
Tamam Yağmur.
Şöyle biraz da ben koyayım.
Hayır benimki fazla oldu.
Bir dakika bir dakika. Evet arkadaşlar. Yağmur büyük anahtarı bulan yarışmayı kazanıyor, tamam mı kızım?
Oh.
Haydi başlıyorum geri sayma.
Bırak.
3, 2,
2.
Balıklama atlıyoruz Yağmur.
1. Başla Yağmur başla. <laughs> Ya ne yapıyorsunuz, mahvettiniz ya. <laughs>
Anahtarı.
Yağmur hadi hadi kızım senden ümitli. Yağmur çok kaldırıyorsun ama şeyi koy yerine. Yağmur yerine koy şeyi. Çok kaldırma.
<laughs> Bulamadı mı kız orada ya, al artık. Yüksel. Aa, koy koy yerine koy.
Ben kazandım.
<laughs> Kazandı.
Aa!
Ben kazandım.
Ciddi misin? Olamaz ya. Ağzıma aldım da Zeynep düştü içine.
Ben kazandım.
<laughs> Aa, Yağmur 1000 liralık ödülü mü kazandın kızım?
Yağmur ya, tebrik ediyorum seni anneciğim. Vallahi kız iki kere buldu ya Yüksel, hak
Tamam. <laughs>
Gel kızım, tebrik ederim seni.
etti. Aferin kızım sana.
Ay, çok yağlıyız ama.
Aferin kızıma. Neyse bölüşeceğiz.
Ay, kalkın kalkın hadi hadi ben de buraları anca temizlerim.
Ay.
Sen ne yapıyorsun ya?
Anne bak şimdi. Anne bak bak.
Hayır Yağmur.
Şunu var ya bak şurama kadar aldım. Şöyle aldım. Tamam. Birden yağlı ya. Ağzımda kaydı düştü yani.
Ya baba ben de alamıyorum ki zaten.
Ben bir şey söyleyeyim mi size?
İki de kaydı.
Siz bence banyoya gidin, ben de burayı anca temizlerim.
Oo.
Of.
Öf, çok pis oldu ya.
Hadi görüşürüz.
Arkadaşlar sizi çok seviyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
<laughs>
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Bay bay.